Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Bilgi sorularımıza devam ediyoruz ve bugün sizlerle Lale Devri ile ilgili iki tane sorumuz var. Biliyorsunuz ki 18. yüzyıl Lale Devri oldukça önemli bir dönemdir. Ben de sizler için iki tane soru hazırladım. Umarım 2'de 2 yaparsanız hiç bekletmeden sorularımıza bakalım. Şöyle yapalım. Ne diyor? Lale Devri'nde gerçekleşen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin kültürel hayatta ilerlemeleri hızlandırdığı söylenemez? Şimdi A şıkkına baktığımızda Avrupa başkentlerinde elçiliklerin açılması. Doğru mu? Doğru. Çünkü Batı'yı yakından takip edecekler ve ne olacak? Kültürel hayat canlanacak. Gönderilen elçimiz kimdi? 28. Mehmet Çelebi. Hatta Avrupa'ya, Batı'ya açılan pencere olarak bilinir. 28. Mehmet Çelebi. Sefaretname. Tamam. Doğu klasiklerinden tercümelerin yapılması, artık tercüme odaları yavaş yavaş kurulmaya başlandı. Kütüphanelerin açılması, kültürel hayat mı? Kültürel hayat. İtfaiye Teşkilatı'nın oluşturulması, bu kalsın. İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından ilk Türk matbaasının kurulması. İlk basılan eser hangisiydi değerli arkadaşlarım? Vankulu Lugatıydı. Bu da kültürel. Cevabımız Tulumbacılar Ocağı'dır sevgili arkadaşlarım. Tulumba Ocağı niye kurulur? Toplum için kurulur değil mi? Yangınların önüne geçmek için. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Kültürle alakalı bir durum yoktur. Gitti bu. Git. Gelelim diğer bir sorumuza. Bakalım. Lale Devri'nde gerçekleştirilen ıslahatlara ilgili olduğu alanlarla eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Bakıyoruz ıslahatlara. Yeniçerilerden itfaiye teşkilatının kurulması. Neye girer bu? Toplumsal alan değil mi? Sosyal. Tamam. Askeri olarak düşünmeyin sakın ha. Tulumbacılar Ocağı sosyaldir. Yangınların önüne geçmek içindir. Avrupa başkentlerine geçici elçilikler diplomasi değil mi? Elçilik ne demek? Diplomasi demek. Diplomasi. Tamam. Çiçek aşısı ne için? Tabii ki sağlık için. Aşı diyor. Bu da tamam. Modern Türk matbaası az önce söyledik. Kültürel. Tamam. Bu da gitti. Bakıyoruz şimdi. Sosyali arayalım. Sosyal var. Elçilikler diplomasi var. Çiçek aşısı, sağlık var. Kültürel var. Askeri alanda ıslahat yoktu sevgili arkadaşlarım. 18. yüzyılda kimler askeri alana yoğunlaşacak biliyor musunuz? 3. Selim, 1. Mahmut, 3. Mustafa, 1. Abdülhamit. Bu gibi önemli kişiler askeri alana yoğunlaşacaklardı. Nizam-ı Cedid gibi bir örneği verebiliriz. Cevabımız askeri. Umarım 2'de 2 yapmışsınızdır. Sorularımız gelmeye devam edecek. Siz hiç merak etmeyin, biliyorsunuz. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihle kalın. Hoşça kalın.